Ne yapacağız Bilmiyorum dostum Hiçbir fikrim yok Zaten hiçbir işe yaramıyorum Ama hala yaşıyoruz Aç olabiliriz üşümüş ve kaybolmuş olabiliriz Ama hala yaşıyoruz Ve hala bir ekibiz Bizi buradan çıkarabileceğini biliyorum Hadi gel bir şeyler yiyelim Balık cipsi mi yoksa Diyet balık cipsi mi Haklısın dostum ben bunu yapabilirim Piknik alanı bulabilirim bu cipslerini ben alabilir miyim? Neden oluyorsun ki? Önümüzde doğal bir süpermarket dururken. Ne? Şu acaba Darwin küçük parçacıklardan oluşmuş ve onlar da daha küçük parçacıklardan meydana gelmiş daireler. Dairelerin içindeki başka küçük daireler. Her şey dairelerden oluştuğuna göre yiyecekler de dairelerden oluşur. Yani bu taşla tavuk budu arasında hiçbir fark yok. Hadi gel onu yiyelim. Daire tavuk butlarının tadı taş gibi. Endişelenme dostum. Etrafta dairelerden oluşan bir sürü şey var. Zaten hayatın kendisi de bir daire değil mi? Öyle mi? Hayat da mı dairelerden oluşuyor? Dairelerden bile daha iyi etten oluşuyor. Ama siyahımız yok. Aa. Bir dakika Darwin benim silah ihtiyacım yok. Pençelerim var. Ben bir yırtıcıyım. Yüklememe baksana. Aa! Hadi ona yaklaşalım. Gambo. benim pençem yok Şşşş. ki. Ama yengeçlerim var. Ben de ona tokat atarım. Şşşş, dur. Ona gizlice yaklaşmaya çalışıyoruz. Oh. Hadi yakala onu. Ee, önce sen. Tamam. Onu şimdi yiyebilir miyiz? Belki daha küçük bir şey denemeliyiz. Neden sırıtıyoruz? Gambo, lütfen lütfen onu yeme. Ya o ya biz dostum. Bir şeyler yemeliyiz. Ama şuna bir baksana. Ne kadar tatlı. <laughs> Haklısın bunu yapamam. Özür dilerim ufaklık. Güle güle. Özgürlüğünün tadını çıkar. Hayallerinin peşinden ayrılma. Çok güzel bir hayatın olsun. <laughs> Çok korkunç. Doğanın kanunu bu Darwin. Yemek zincirinin en sonundaydı. Peki şimdi en sondaki kim var? <laughs> sanırım gitti. O da neydi? benim karnım başka yırtıcıların dikkatini çekeceksin ama karnım aç yemekten bahsetmekten vazgeçer misin peki ben üşüdüm ah pekala hadi ateş yakalım daha uzla daha oldu. daha oldu. ne oluyor? yapmıyor işte aa, aa! Aa, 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 aa! Bir iki sana söylemiştim. Ekibimizi yeniçten duygularımla tebrik ediyorum. Çak bakalım. Çok ama çok acı. Evet, ben de. Sandviçlerden başka isteyen var mı? Ben isterim. Hop, ikiye bölündüm. <laughs> <laughs> Oo, o kadar açım ki sanırım kendimi azmetmeye başladım. Ve görünürde yiyecek hiçbir şey yok. Hayır, Gumball var. Ne? <laughs>